Taban döşemelerini Dyson'la yapıştırmışlar. Dolayısıyla her tarafta Dyson kalıntıları var. Ben de bunları avuç taşlamanın böyle bir sert ucu var. Bu sert ucu satın aldım. Bu uçla bunları kazıyorum. Bakın bunlar kazıdıklarım ve biraz çok fazla uğraştırmadan çıkıyorlar. Bugün arabada derin temizlik yapıyoruz. Nur şu anda şoför koltuğunu yıkadı. Burada halı yıkama makinesiyle. Sonra bu yanlarda şuralardaki tozları sildi. Şu gözlerin içlerini temizledik. Oralarda da biraz çamur vardı. Sonra bu zemindeki tozu da tamamen silip sonrasında
Yalıtıma hazır hale getiriyoruz.
evet, yalıtıma hazır hale getireceğiz. Bu yerlere de antipaslarımızı çektikten sonra yalıtıma hazır olacak. Ne demek istersin Nur? Temizlik bugün biter mi?
Yok, bence bitmez yarın.
O kadar uzun.
Evet, daha sadece bu tarafı sildim.
2 gün sürecek yani.
Daha bu tarafı sileceğim. Yolcu koltuğu var.
Hı hı.
Tavan var ve zemin var.
Tavana çok gerek yok ya. Var mı?
Yani yine tozunu alalım bence.
Tamam.
Silelim.
O toz bizde yaşamasın diyorsun.
Yani. <laughs>
Şimdi geldik buraları boyamaya. Bugün daha önce kazıdığımız pasların olduğu yerleri boyayacağız. İçini iyice temizledik, bitirdik. Buralardaki noktaların hepsini boyayacağız. Ve artık tekrar pas oluşmasını önlemeye çalışacağız. Önce fırçayla antipas geçiyorum buralara. Sonra üzerinden bu paslanabilecek yerleri antipasını yapıp üzerinden boyamasını yapacağız. Ne yapıyoruz? Bütün deliklerimizi mastik silikonla dolduruyoruz. Bunlar var. Şunlar vardı. Burada arabanın dış yanlarından gelen şeyler vardı. Oralar zaten biraz paslıydı. O yüzden biraz da bunları yaptık.
Ne yapıyoruz? Bunu yapıyoruz. Sonra spatula ile bunları düzlüyoruz.
Evet, başka ne yaptık bugün? Antipas sürdük.
Evet, antipas sürdük. Sonra çocuk koltuklarına denk gelecek kısma boya sürdük.
Evet, buralara boya sürdük. Evet, yalıtım, poliüretan köpük yalıtım yapacağız. Onun için aracı hazırlıyoruz. Paslı olan yerleri kapatıyoruz. Birazdan boyama işlemi de yapacağız.
Evet, antipas ve mastikte deliklerin kapanmasından sonra ki bazı alanların boyanması yapılıyor. Nur boyama yapıyor. Niye her tarafı boyuyor bilmiyorum. Niye her tarafı boyuyorsun?
Bilmiyorum, gözüme aynen kötü görünen her yeri boyuyorum.
Neden?
Gerek var mı?
Yok.
Ama içim rahat etmiyor, ne yapayım?
Rulo vereyim. Boydan her tarafını böyle boya geç.
Öyle mi? Ya o da olabilir de şöyle, yani pasları da tam ayırt edemiyorum aslında ama
Ruloyla daha hızlı işte. Vereyim boydan.
o da olabilir.
Hepsini boyayalım geçelim.
Şöyle terapi gibi de geldi açıkçası. <laughs>
Evet.
Böyle hoşuma gitti. Daha çok boyama işlemi yapacağız ama daha
Yani.
kontrplakları boyayacağız. Hem de kaç kat boyayacağız. Neler neler boyayacağız. Şimdi böyle biraz akşam akşam hoşuma gitti. Güzel geldi. <laughs>
Hadi bakalım. Bugün Nur tavanları boyuyor. Tavanlarda paslı kısımları boyuyor. Yerleri, zeminleri boyadık. Yani antipas sürdük. Boyanması gereken yerleri boyadık. Şimdi ben de çocukların koltuğu için bu koltukların sabitlendiği ayakları monte edeceğim bugün. Onların birazını keseceğim. Buradan bir miktarını. Ve onları yerine yerleştireceğiz. Öncelikle tabii bu Bazı paslı yerleri vardı. O paslarını dremelle zımparalıyorum. Bunlar da koltukların monte ayakları. Biri sağ tarafı, biri sol tarafı. Bunlar aslında, bunlar ve yerdekiler pas tutan bir şey değil ama üzerlerinde az bir oksitlenme var. Biraz boya bakalım nasıl yapıyor boyayı. Burayı da eşit uzunlukta keseceğiz. Önce bir ölçelim bakalım. Eşit olması lazım. Koltuğun en son noktası 90 olacak. Ama biz bunu şimdi paslı vidalara gelelim. Şu şekilde paslı vidalar vardı. Çok fazla pası vardı. Bunların aynı zamanda kirliydi.
Yani yok atmışım.
Tüh. Bu vidaları yağlarından ve kirinden arındırmak için yağ sökücü deterjanla yıkadım. Azıcık fırçaladım. Şimdi baktığınızda aslında hala bayağı şeyi var. Paslılar. Bunlar da pas görünüyor. Şimdi bunları sirke, beyaz sirkenin içinde. Şimdi beyaz sirkeyi Doldurduk. Böyle bir beyaz sirke. Reaksiyonlar şimdi bakın kabarcıklar içinde görünüyor. Reaksiyonlar başladı. Kaynar su ekliyorum. Bir de karıştıralım. İyice erimesini sağlayalım. Bakalım bir saat sonra ne olacak? Yarım saat oldu. Hareketler neredeyse bitti. Bakalım.
Efendim?
Bir şey demedim bir tane.
Nasıl olmuş?
Bakacağız. Yarım saat oldu. Bayağı iyi durumdalar. Bunlar siyah ve iyice paslıydı. Ne hale gelmiş. Hatta şöyle kıyaslayabiliriz. Böyleydi. Bu hale gelmişler. Yarım saatte iyi bir sonuç.
Sirkeliye bakalım. Sirkedekiler de iyi ama henüz çok yol kat edememiş. Bunlar da bayağı iyi durumda aslında. Beyaz sirkedekiler. Bunları şimdi diş fırçası gibi yumuşak bir fırçayla fırçalayınca her şey hallolmuş olacak. Başarılı bir sonuç oldu. Şimdi bunları bir şeyle WD-40'la yağlayıp buralarını iyice temiz hale getireceğim.